Evet arkadaşlar. Bugün de yeni bir video ile karşınızdayız. Bebekler yine burada. yirmi iki Ekim Perşembe saat on sekiz on dokuz. Bebeklerimiz burada. Hadi salamayayım bakayım. <laughs> Bir bebek de burada. Hadi hadi salamayayım gel. Ey siz de. Şimdi nasıl yıkayacağız lan elimizi? Oyuncu kediler. Allah şükür dördü de yaşıyor. Bak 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 oyuncuya bak bak. Bak oyuncuya bak bak. <laughs> Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar.